Arkadaşlar merhaba. Netlerinizi süreç içerisinde doğru değerlendirmeniz, dikkatli analiz yapmanız gerekir. E, net grafiğinizin şöyle olmayacağını, böyle beklenmemesi gerektiğini en başından söyleyeyim. Bu grafik çok güzel bir grafik. Netleriniz her ay düzgün bir şekilde artmış. Eğimine dikkat ederseniz mükemmel. Sizi böyle otuzlardan almış yüz yirmiye doğru falan çıkartmış ama gerçekçi değil. Böyle bir beklenti içerisinde bulunmamanızı şimdiden söyleyeyim. Beklenti içerisinde bulunacağımız grafik, gerçekçi grafik şöyle bir şey olacak. Hatta bunu şöyle bütünleyelim, çizgilerini de çizelim. Bakın bazen çıkmışsınız, bazen düşmüşsünüz. Çok düşük netleriniz de var üçüncü, dördüncü aylarda. Sonra tekrar yükselmişsiniz. Çalışmalarınız karşılığını hemen size vermeyecek. Uzun sürede karşılık verecek. Bunun bir eğimi var, dikkat edersiniz bakın. Yine altmışlardan başlamış ve yüzlerin üzerine çıkmış bir çizgiden bahsediyoruz. Dikkatli bir şekilde, verimli bir şekilde çalışırsanız, eğer doğru çalışma metoduyla çalışırsanız, planlı olursanız bu netler kesinlikle gelecek demektir. İlerideki netler, yüksek netler gelecek demektir. Ee, ve grafiğinizin çok doğrusal, çok lineer artmayacağını da en başından söylemek istedim. Ee, kendi öğrenme stilinizi arkadaşlar keşfedin hemen. Çok önemli çünkü bizim için. Daha verimli hale gelebilmeniz için öğrenme şeklinizi öğrenmeniz gerekir. Stilinizi bilmeniz gerekir. Kimileri özet çıkartarak çalışır, yazarak çalışır. Kimileri görsel hafızası çok iyidir, görsel hafızayla çizerek falan çalışır. Kimileri okuyarak çalışır. Siz nasıl çalışmanız gerektiğini öğrenin. Hangi çalışma sizin için çok daha verimli, çok daha iyi, hangi çalışma sizin uzun vadede bilgiyi aktarmanıza yardımcı oluyor? Bunu keşfedin. Her öğrenci için bu birbirinden farklıdır. Ee, tek çalışma stili yok. Şöyle çalışırsanız, çok verimli çalışırsanız ve en sonunda çok iyi netler yaparsanız diyebileceğimiz tek bir metot yok. Her öğrencinin birbirinden farklı çalışma stili, kendisine has verimli öğrenme biçimi var. Ve biz yanlışlarımızı sevelim. Yani yüksek net yaptığımız zaman denemelerde mutlu mesut ayrılıyoruz. Denemeyi on defa açıyoruz, inceliyoruz ama yanlış netlerimizin fazla olduğu denemelerde denemeye bakmak istemiyoruz. Bazen çöp tenekesine atıp oradan uzaklaşıyoruz. Kesinlikle böyle yapmayalım. Yaptığımız yanlışları doğru analiz etmek zorundayız. İyi analiz etmek zorundayız. Neden yanlış yaptığımızı. Mesela grafiğin şu noktasında çok ciddi bir düşüşü var. Neden bu kadar düştüğümüze bakmak zorundayız. Hangi yanlışları yaptık? Bu yanlışı niye yaptık? Bilgi hatamız mı var? Bunu düzeltmemiz mi gerekiyor? Yoksa dikkat hatası mı yapmışız? O gün hasta mıyız? Günümüzde değil miyiz? Bunların hepsini değerlendirmek zorundayız. Yanlışlarınız doğrularınızdan kesinlikle daha değerlidir. Çünkü sizi bir adım öteye götürecek olan yanlışlarınızdır. Yanlışlarınızı düzelttiğiniz zaman daha öteye gidebilirsiniz, daha yüksek basamaklara çıkabilirsiniz. Doğrularınız bu kadar değerli değil. Zaten bildiğiniz şeyler ve korumak zorundasınız onları. Ama Yanlış yaptığınız, bilgi hatası olan her madde, her soru e, analize muhtaç, iyi analiz edilmeli, nedenleri öğrenilmeli ve üzerine katarak ilerlemeliyiz. Düşük netler yaptığımız şeyleri iyi analiz edeceğiz. İyi analiz ettiğimiz zaman yanlışlarımızı, eksiklerimizi belirleyeceğiz. Bunları kapattığımız sürece zaman zaman netlerimizde düşmeler söz konusu olsa da genele baktığımız zaman iyi bir eğim yakalama şansımız var. Bu da bizim için e, verimli çalışma, doğru çalışma demektir. O yüzden netlerimizi kesinlikle doğru analiz edeceğiz. Yanlışlarımıza dikkatle bakacağız ve grafiği ilk açtığım grafik gibi beklemeyeceğiz. Düşmelerimiz olacak, çıkmalarımız olacak. Hangileri daha anlamlı, hangileri daha anlamsız bunları iyi değerlendirmek zorundayız.